Herkese merhaba arkadaşlar, ben kassadinscreed. Adamları yok etmeye devam ediyoruz. Nasıl yani? Nasıl yani? Şu an güzel bir akali oyunu izleyeceksiniz. Şimdiden beğenileri patlatın. Bir 10.000 beğeni acaba görür müyüz? Herkese merhaba arkadaşlar, ben kassadinscreed. Bugün adamları yok etmeye devam ediyoruz. Nasıl yani? Efendim, siz suikastçıdan korkacaksınız. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit kassadinscreed. Bugünkü videoda güçlü şampiyonlardan Akali oynayacağız. Her zaman için söylüyorum, Akali'yi yeteri kadar iyi oynayın abi. Ondan sonra oyunu hem taşıyın hem yok edin. Ekranda gördüğünüz elektrik verdi rünle beraber giriyorum. Bunun sayesinde adamları direkt yok ederiz diye düşünüyorum. Katarina sanırım mid, Zed mi mid, Kata mı mid emin değilim. Ben her türlü zırh gireyim en iyisi. Kata da AD biraz vuruyor. Şu an güzel bir Akali oyunu izleyeceksiniz. Şimdiden beğenileri patlatın. Bir 10.000 beğeni acaba görür müyüz? Hadi bakalım videoya geçelim. Adam bana orta koridoru saldı. Gerçekten bunun için çok duygulandım lobi ekranında. Tek bir lafıma verdi ve karşımda Zed var. Onu ezmek için giriyorum. Bakalım Zed'i ezebilecek miyiz? Bir de Zed videosu ve Kata videosu çok istiyorsunuz. Karşıda 800k Kata var. Ignite'lı, teleportlu. Belki onu da yaparım. Haydi oyuna geçelim. İyi olan kazanır Zed vs Akali'de ama biz iyi olan taraf olacağız diye düşünüyorum. <laughs> At Q'yu. <gasps> Bir tane, iki tane olmaz o. Bir kere olur kardeş. Al bakalım, biz de vuruyoruz. Zed'e karşı oynarken arkadaşlar Q'ları yeseniz bile minyonların arkasından yemeye çalışın. Hani bunun sayesinde daha az hasar alacaksınızdır. Akali'yi de oynarken her zaman için söylüyorum. Dikkatli bir şekilde level atlamaya bakın. Level atladıktan sonra daha fazla güçlü olacaksınız. Aha, alamadık. Mesela bir tane vurursam oy, çok güzel. Şunu da al. Güzel. Yani adamı bir anda kandırıyoruz ama benim enerjim çok fazla değil. Q'muzu iyice geliştirmeye bakmamız lazım. E'yi açtıktan sonra da bu adamı hallederiz. Şimdi Akali hakkında öğretici birkaç şey söylememiz lazım. Yani koridorda adam minyon yaparken adamı yakalamaya çalışır. Benim adamı yakaladığım gibi. Amacımız biraz hasar vermek. Biraz da koridor kontrolünü almak. Daha sonra da işte Rengar'la beraber oynarız. Karşıyı yakalamaya çalışırız jungle'ı. Ama genel olarak eşleşme bilgisi istiyorsanız Zed arkadaşlar 3 level olduktan sonra hop dikkat edin. Yoksa böyle combo çekebilir. Bu adam benden yardım istiyor da geliyorum. Haydi bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Geldim ama minyonlar gidiyor, onu da söyleyeyim.
Çalışırım. Böylesi daha
Çok güzel vurdu adam bu arada. Helal olsun. Şimdi aha oğlum ne oluyor lan?
hesap sormaya gel.
Şöyle hareket hızı için W attım. W biraz hareket hızı veriyor diye iyi ki kestik adamın bu arada. Kötü olurdu kesemeseydim. Ona yardıma gidemem. Burada çok minyon var. Tamam, güzel.
Kimseye de dengim değilsin ama.
Şimdi ilk base'de arkadaşlar ben Hextech itemini alıyorum. Direkt full AP gece tırpanlı, işte Lich Boğanlı tek atan Mejai'li bir şeyler yapacağız beraber. Yani Akali tamamen birazcık mekanik olarak yetenek, birazcık da oyunu iyi takip edip doğru bir şekilde eşleşmen adamla işte skill takasını yapmam falan. Oyunu yok etmeye devam edeceğiz şimdi. Her videoda olduğu gibi güçlü karakterlerle alıyoruz abi. Şu vurdu galiba. Aha. Şunun W'sunu alır mıyım Zed'in ya? Eğer bana W'yu harcarsa Zed onu keserim.
Kim istersen. Eski usuller işe yaramaz.
Tamam, W'sunu harcadı abi.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ve bir anda üstüne uçmamız yok mu? Tamamdır. Ya bu adama biraz ağır hareket yaptık.
İntikam böyle bir şey işte.
Ya burada adamın flash'ını olmadığını bildiğim için W'sunu harcatmaya çalıştım ve W'sunu harcattıktan sonra direkt üstüne saldırdım ve ondan sonrası zaten direkt bütün yeteneklerimi boşaltmam da doğru bir şekilde.
Bir silahım ve bolca vaktim var.
İyi ki dodge'layamadı E'mi, fail olabilirdim yani. Şimdi koridorda üstünlüğümüzü kurduk. Şurada base atmıyorum. Zed gelebilir. O yüzden iyice geri çıkacağım. Aynen öyle.
Bana keyif.
Şimdi de artık daha çok oyunu taşımaya yönelik hareketler yapmamız lazım. Bir de Zhonya eşyasını almam lazım. Yakın zamanda. Ben şimdi almayacağım ama.
Tamam.
Abi KD Akali çok iyi ya. Ben buradan topa doğru kayayım abi yavaştan. Hoş geldin yar yüreğime. Boş versen. El alem ne derse sin.
Bundan sonra kimse bana emir al.
Bana verecek bu kili. Değil. Aga be. Kill için kovalamıştım ama neyse takıma kili kazandırdık. Katayı sıkıştırdım yani. Şuradan yürürken burada totem varmış. Gördü bizi. Ah be, çok hızlı yaptık komboyu ya. Flash atacağı çok belliydi bu adamın.
Sırların seninle birlikte ölecek Zed.
Tamam. Baktım bir hamle falan arıyor mu diye de yok ya, hallettik burayı.
Şansın yoktu.
Çok hızlı yaptım, sanki flash atmasını beklemeliydim Lee Sin'in. Bir dahakine bekleriz. Ama şimdilik flash yok. Şimdi bota roam'a da gidebilirim ama buradaki plate'lerden de alabilirim. Sanırım 2 tane plate alacağım. Daha garanti para. Artı şuradaki minyonları alırız.
Bu işin tek
Kardeşim sen niye açtın ki bunu?
zamanı gelmiş.
SS var. Lee Sin sanırım mavisinin tarafında. İnşallah beni görmemişlerdir ya. Çok büyük bir riskli hareket yapıyorum şuraya giderek sırf.
Beni durduramazlar. İstiyorlar. Kimse
Au. Tamamdır. Kötü oynadım. Ölür sandım. Bir şekilde adama hasar yetmedi ya. Gerçi ben defansif eşya aldım arkadaşlar. Hem botumu tamamladım hem Zhonya'yı aldım.
arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir tık yanlış oynadım sanırım. Ama en azından kill çıkardık bir tane. Heh. Ben bunun için özür dilerim. Adam zaten ölümsüz kalkan yayı almış abi Kai'Sa'ya. Yoksa ölürdü ya.
Öfkeni boşa harcama. Yönlendir.
Güzel. İlk kulenin altını aldık. Zed böyle bir şov yaptı bana ama. Aha. AFK adam herhalde.
İyidir.
Geldim bota, geldim geldim geldim. Lucian'la beraber buraya alırız da ultim lazım. Hemen bota roam attım bir anda. Brand çok tehlikeli ya. Ultim de yok ama.
Bir de deseydin bari.
Yani Zed niye direkt terk etti burayı anlamadım. Sen burayı al, ben salıyorum. Aslında bana da lazım ya. Tamam, eşya bitmiş benim. Aa bak, bizim takım ejder alırken Lee Sin geliyor. Base atmak yerine yardıma gideceğim. Ödüm koptu lan. Zed. Buraya yardım lazım. Güzel hareket oldu. Akali de beni takip ediyor ya dediklerimi. Temiz çalışırız gerçekten. Adamlar ama ejderi aldı ya. Şöyle karşı ormana gideceğim. Hem flash'ım yok. Hem ultim yok ama neyse, bir şeyler çıkarırız bence.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
Neyse buradan ben çıkarım abi. Çık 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 çık.
Daha ne yapmaya çalışıyorsunuz bana? Ben sizi iyi baitledim. Rengar şimdi orayı tekleyecek diyecektim. Hiçbir şey de yapamadı. <laughs> Ulti bekleyeceğiz.
Yazılanlar yeni mantram olacak.
Aga Lee Sin buraya geliyor. Belki öncesinde gideriz. Hadi bakalım. Oha lan. O bu kadar güçlü müyüm ben? Ultiye bastım bu arada. Ulti gitmedi. Bütün hasardan sonra yetti hasarım.
Hep kazanır.
Ben şöyle Mejai'yi bir doldurayım. Mejai üstüne Zhonya üstüne Lich Bane gideceğim. Şu an sanırım sağlam vurmaya başladık abi. Direkt ölersin bu arada.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Abi o Q'yu yemesem alırdım ya. Biraz daha artistlendim. E'min cooldown'u vardı. Şu adamın Kai'Sa'nın aldığı itemden çıldıracağım ha. Geldim. Yılanladım ve geldim ama ben gelmeden biraz olay çıktı. Hadi bakalım.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Ya içinden birini alıp çıkabildim sadece. Mejai var, doldurmak istiyoruz. İnşallah ölmem diyecektim. Ölmemem hoşuma gitti şu an. <laughs> Ölseydim sıkıntı bir çok büyüktü yani. <laughs> Lucian triplere girdi.
Dası var.
Burada birilerini yakalar mıyız ya? Yani Kai'Sa sana dalmak istemiyorum çünkü ölmüyorsun. Geldim geldim.
Fazla kunayı göz çıkarmaz. Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Abi adamın durası geldi. Ben yine bir pusuculuk yapıyorum. Oyun bayağı bir yavaşladı.
Kama mı kunay mı? Keyfime kalmış.
Burayı nasıl oynayacağız tam olarak?
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Yani ben oraya giremem ya istesem de. Belki flash. Yemin ediyorum oynayacağım da yani adam 800k hızlı tepki verdi.
İşin tek.
Şurada Zed'i avlamadık mı ya? Geldim, geldim.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Burada büyük olay var ya. Aa!
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğüm.
Tamam, bir kill ver buraya. Güzel.
Bu kadar.
Gel gel. Güzel.
Herkes ölecek zaten.
Arkadaşlar Zhonya'm yok ama adamlar Baron'a girdi. Acaba oynayabilir miyiz burayı? Bizim Pyke eli boostmuş sanırım. 0-12-3 oynuyor. Aga be.
İnsan vücudunda birden fazla
Yani buradan bir kill'i çıkarıp bununla yetineceğiz sanırım ya.
hepsini Ben King
Şimdi oyun 37-38, adamlarda Baron var. Bizde ele boostlu bir adam var. Pyke yani oyunu oynamıyor. Şu an hedefimiz aslında karşıdaki kasmış bir adamı direkt kesmemiz olması lazım. Lee Sin bayağı iyi duruyor. Kata da çok iyi mekanikleri feedlese bile. Bence Kai'Sa'yı böyle bir anda çıkarsam ya da Brand'i güzel olur. Bakalım Flash'ta Zhonya ile bir şeyler yapacağız. 37 kill'lik bir maçta sadece 4 tane asisti var adamın. Hayır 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 hayır. Hayır oğlum. İyi. Güzel. De. Çok güzel be. Oğlum maçı kazandık lan. Zed yaşıyor. Biz nasıl iki kişi kaybettik?
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
32 canım var anasını satayım. 32. Güzel.
Ben hızlıca yol alırım. Sen
Ben Morello'yu çektim abi. Yani adamlarda can çalma çok var. Aslında Rabadon'u da alabiliriz. Belki ölürsem Mejai'yi satıp Rabadon'a çıkarız.
canlarını teker teker al. Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
Burada Kata'yı veya Brand'i tak diye kesmemiz lazım.
Tertemiz bir kill. Pyke sen onu alana kadar. Oo, nerede bu adam?
Hedef bu. Fazla kunay göz çıkarmaz.
Ah be. Nerede? Kaysa nerede ya? Bulamadım. Vallahi birazcık takımı bekleseniz iyi olur. Uy. Güzel. Buradan oyunu kazanırız ya. Geldim. Flash. Oha, atmaya gerek yok diyecektim.
Bana kaptırsan geri alamazsın. Kama mı kunay mı? Keyfime kalmış.
Yani. O minyon araya girmese bu katayı da keserdik sanırım ya. Tamamdır. Artık galibiyetin tadını alabiliriz arkadaşlar. Sonunda maç bitti anasını satayım. Kazanamayacağız falan sandım. Pyke çok harbi çok kötüydü yani. Bütün maçta 5 mi 6 mı ne asisti var adamın. Rengar adamın adı. Verdik onuru. Bir de maç sonu ekranına bakalım beraber. Neler var bizim karşımızda. Şu anda Plat 1'deyiz. Takılıyoruz. 32 dakikalık bir maçta 40k hasar vermişim. Aynen beklediğim gibi güzel. Böyle özellikle yakın dövüşçülere karşı yani tehdit olmayan, Akali'nin ölüm tehdidi olmayan eşleşmelerde elektrik ver alın. Olsa bile alıp kesip outplay edip oynayabilirsiniz. Full hasar en güzel en tatlı Akali buydu. Bu şekilde video izlediğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere.